Benim yapmamı istediğinden emin misin yoksa başka çaren olmadığı için mi?
Mecburum, başka çarem yok. Ne yapayım? Ya Efsun, şaka yapıyorum. Tabii ki de güveniyorum sana. Hadi çıkar şunu omzumdan. Hadi Efsun. Efsun bana bak. Yapabilirsin. Tamam mı? Kendine güven. Bu senin için çok küçük bir operasyon. Ameliyat bile yapmayacaksın. Sadece şu camı çıkar ve dikiş at. Hadi birlikte yapacağız. Hadi. Ama tabii önce uyuştur beni bence. Acıdan bayılmayayım. Ha?
Atar damarına gelmiş olabilir.
Atar damara geldiyse onu o zaman düşünürüz. Tamam mı? Yeterli. Hadi çıkaralım şunu. Hadi.
Çıkarıyorum.
Hadi.
Atar damara gelmemiş. Şükürler olsun.
Harikasın. Tampon yapalım hadi. Tamponu yap. Hadi şimdi dikişe geçelim. Efsun. Hadi dikelim.
Plastik dikiş yapacağım izi kalmasın.
Efsun. Zamana ihtiyacım varsa beklerim.
Hayır. Hayır beklemeyelim. Şimdi yapacağım.
Çok temiz dikiş atıyorsun.
Düşüp bayılmamı istemiyorsan sus bence.
Tamam, sustum sustum. İyi misin?
Asıl sen iyi misin? Başına darbe alan, omzuna cam giren sensin. Ya daha bir sürü şey yapacağız. Nerede kaldı bu cerrah?
Bana en iyi bakacak cerrah burada. Benim kimseye ihtiyacım yok. Hadi. Hadi bitirelim şunu.
Bitti. Bitti çok şükür. Bitti.
Oh.
Nasıl? Nasıl iyi iş çıkardın? Fena değil değil mi?
Fena mı? Harikaydın. Eline sağlık. Efsun. Bir yaklaşır mısın? Kulağına bir şey söylemem lazım. Sağ ol. Hayatımı kurtardın.
Sen iste yeter ki. Hadi bakalım. Hadi daha bir sürü işimiz var. Film çekilecek, tomografi bakılacak. Hadi. Ben gideyim bakayım.
Ya nereye gidiyorsun ya? Hasta olmak çok sıkıcı. Beni tek mi bırakacaksın?
Emir Bey, nasıl oluyormuş? İnsanları kesip içerken iyi değil mi? Ben bir gideyim bakayım. İçeriği hızlandırayım. Hemen başlayalım. Şimdi bütün tahlillerini yapacaklar. Ben bir doktorun yanına gelip geliyorum, tamam?
Tamam.
Bekir! Bekir ne yapıyorsun sen? Ne işin var burada?
İş güç. O doktor hanım.
En son iş güç dediğinde fotoğraflarımızı çektin. Başıma neler geldi hatırlatırım.
Oo, damat bey de buradaymış.
Ama deme çekme de. Çekme bak bir tane çakarım suratına.
Bekir, hoş geldin. Nasılsın?
Geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Çekme diyorum. Çekme. Çekme ya. Hadi çık git, o kameranı alırım. Kırarım, tamam mı? Vermem o makinanı. Çık. Çekme. Emir sen niye gülüyorsun? Gülme. Gülme sen de.
Efsun neredesin ya? Sıkıntıdan patladım.
Evet, naz yapmaya başladığına göre iyisin, iyileşiyorsun. Yiyecek bir şeyler aldım bize. Bak temiz temiz. Al. Bizim kötü adamları polis yakalamış. Diğer adamı da evinden almışlar. Artık rahatız.
İyi oldu onlara.
İyi oldu tabii. İyi oldu. Çok şükür. Tetkiklerin çıktı. Birazdan da beyin MR'ın çıkacak. Hiçbir şey yok. İç kanaman da yok. Taş gibisin.
Biliyorum, teşekkür ederim.
O anlamda demedim Emir.
Ben anlayacağımı anladım. Hadi gidelim.
Nereye, nereye, nereye?
Eve eve. Yeter bu kadar kaldığımız, hadi.
Emir saçmalama, dinlenmen lazım. Otur şuraya.
Ya Canan kim bilir kaç kere aramıştır. Yarınki hastaları organize etmem lazım. Telefonum nerede?
Ben de, ben de. Bana bak, kliniğe gitmek falan yok. Anlaşıldı mı? Evde dinleneceksin.
Anlaşıldı, ver.
Tamam, kıpırdama.
Tamam, sen baksana.
Annen 67 kere aramış.
Ona bir mesaj yazalım. Diyelim ki çıktım, yoldayım, geliyorum. Ve çıkalım hadi.
Saçmalama, saçmalama, dinleneceksin. Otur şuraya. Otur şuraya, dinleneceksin. Kalkmak yok ya. Allah Allah. Ne yapıyorsun sen? Baba! Baba senin ne işin var burada? Nereden haberin oldu kazadan?
Benim değil, bütün Antep'in haberi oldu kazadan kızım. Köylüler dışarıda bekliyor Emir Bey'i ziyaret etmek için.
Nasıl ya?
Nasıl?
Nereden biliyorlar kaza yaptığımızı?
Şöyle yani. İşte buralardan.
Aa!
Efsun Armağan nişanlısı Emir Demirhan'la trafik kazası geçirdi. Emir Demirhan'ın hayatı riski devam ediyor.
Bu fotoğrafı nerede?
Nasıl öğreniyorlar?
Bekir. Bekir çekmiş, görüyor musun? Çekmiş yine yapmış haberini. Al babacığım.
Yani niye bu kadar takıyorsun ki yerel gazete sonuçta?
İyiyim ben.
Geçmiş olsun Efsun Hanım.
Geçmiş olsun. Bir yardımımız olur mu acaba?
Çok sağ olun.
Damat nasıl?
Damat iyi, damat daha iyi çok şükür. Çok selamı ver size, sağ olsunlar diyor. Ama siz yine de yorulmayın, evlerinize gidin bence. Burada beklenin bir anlamı yok, değil mi? Bekir, Bekir ne yapıyorsun Bekir? Ne yapıyorsun Bekir? Ver şunu. Ver şunu bak, çek.
Doktor hanım, ben sadece gerçekleri görüntülüyorum. Doktor hanım yani.
Ver şunu. Ver şunu, ben sana ne dedim? Alırım makineni demedim mi? Alırım kırarım demedim mi?
Ben ne yapacağım şimdi makinesi?
Hadi bakalım, kendini affettirene kadar makinem bende.
Bitirdim be. Bitirdim ben Efsun Hanım ya. Ben ne yapacağım şimdi makinesiz?
Merhaba, geçmiş olsun. Var mı şikayetiniz?
Teşekkür ederim. Hayır yok. Bir beyin MR'ım çekilmişti. Sonuçları çıktı mı?
Birazdan çıkar. Ben şimdi sizi muayene edeceğim ama önce bir tansiyonunuza bakalım.
Tabii buyurun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.